Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Doğu Tuğra Yörük. Arkadaşlar bu videomda sizlere telefon ekranınızı bilgisayara programsız ve ücretsiz bir şekilde nasıl yansıtırsınız, bu videomda sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Yaklaşık bir yıl önce bunun videosu çekmiştim fakat arkadaşlar o video programlıydı ve hani birazcık kasmalar, donmalar vesaire olabiliyordu arkadaşlar. Bir de program, programlı olduğu için arkadaşlar bizleri birazcık yoruyordu. Bu, bu videoda göstereceğim şey direkt programsız arkadaşlar. Tamamen Windows'un kendi özelliği ve Android telefonun kendi özelliğiyle birlikte yapacağımız bir şey arkadaşlar. Hemen videoma geçmek istiyorum fakat arkadaşlar videoma geçmeden önce size teşekkür etmek istiyorum. Dostlarım üç bin aboneye ulaştık. Hemen şöyle YouTube Studio'ya girelim. Bakın burada iki nokta doksan dokuz gözüküyor fakat biz şu anda tamı tamına üç bin aboneyiz arkadaşlar. Bakın hemen şurası gelsin. Görmüş olduğunuz şu anda tamı tamına üç bin abone. Son yirmi sekiz günde yetmiş altı abone kazanmışız. Hepinize destekleriniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım daha, daha yakın seferlerde dört bin abone, beş bin, on bin, yüz bin abonelere ulaşırız arkadaşlar. Ve bu arada TikTok hesabımız da burada arkadaşlar. TikTok hesabımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada YouTube videolarımın kesitlerini atıyorum TikTok hesabımda da. Oraya da beğenip takip edip arkadaşlar yorum atarsanız videolara desteklerinizi gösterirseniz çok sevinirim. üç bin abone olduğumuz için yakında çok büyük bir çekiliş vereceğim arkadaşlar. Yani çok büyük dediğimde hani arkadaşlar bir iki kişiye farklı çekilişler vereceğim arkadaşlar. Yani tek kazanan olmayacak. Bir iki kişi çekilişi kazanacak arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle çekilişler yapmaya başlayacağız. Şu an üç bin abone özel bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Zaten Discord sunucumda bunu yapacağım. Eğer hala Discord sunucuma gelmediyseniz açıklama kısmında Discord sunucuma gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi lafı çok uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Evet dostlarım, videonun başında belirtmiş olduğum gibi bu videomda sizlere programsız bir şekilde telefon ekranınızı Windows'a nasıl yansıtırsınız bunu videomda sizlere bunu göstereceğim. Fakat arkadaşlar bunun için e, cihazınız Android olmalı ve bilgisayarınız Windows olmalı arkadaşlar. Bunlar önemli. Bunlar zaten büyük ihtimalle sizin Android değil de hani Android'i bilemem ama Windows'tur büyük ihtimalle diye düşünüyorum arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlar geliyoruz. Buradan Windows simgesini tıklıyoruz ve buradan ayarlara tıklıyoruz dostlarım. Ayarlara geldik. Ben şöyle şurayı kapatayım. Ayarlara geldikten sonra buradan sisteme tıklıyorsunuz dostlarım. Birazcık hızlı anlatacağım. Hani çok karışık bir şeyler yok zaten. Sisteme tıkladık arkadaşlar. Sisteme tıkladıktan sonra buradan birazcık aşağı iniyoruz ve bu bilgisayarda göster diye bir seçenek karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Buradan bu bilgisayarda gösteri tıklıyoruz dostlarım. Size karşınıza böyle bir yer gelecek arkadaşlar. Burada bir büyük ihtimalle sizde beyazdır. Yani beyaz dediğim mesela burayı hiç elleyemiyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz buraları hiç dokunamıyorsunuzdur. Ben şimdi nasıl dokunuyorum? Öncelikle burayı aktif etmemiz gerekiyor. Burası sizde pasiftir arkadaşlar. Yani şu anda burası sizde aktif değildir. Bunu aktif etmek için arkadaşlar bu bilgisayarı yansıtmak için bağlantı uygulamasını başlatın diyor arkadaşlar bende. Bu ben sizde farklı bir şey diyecek arkadaşlar. Dostlarım burada sizde e, özellik ekle diye bir seçenek çıkacak arkadaşlar burada. Yani öyle bir şey hatırlıyorum arkadaşlar. Ben şu an burayı gösteremiyorum. Çünkü daha önce ne yaptım? Özellik ekleye tıklayacaksınız arkadaşlar. Yukarıda bir tane artı seçeneği olacak. Artı seçeneğine tıklayacaksınız ve arama seçeneğine kablosuz ekran yazacaksınız arkadaşlar. Yani buraya değil de işte o arama kısmına kablosuz ekran yazacaksınız. Tıklayıp arkadaşlar oradan yükleyeceksiniz arkadaşlar. Hani tamamen virüsüz bir uygulama. Zaten Windows'un kendi uygulaması arkadaşlar. Oradan yükleye tıklayacaksınız arkadaşlar ve onun yüklenmesini bekleyeceksiniz. O yüklendikten sonra yükle diye bir şey çıkacak ve buradan ondan sonra buraya geriye tıklayacaksınız ve benim şimdiki se- sekmeye geleceksiniz arkadaşlar. Pardon, yanlış yere girdim. Tekrar eski yer açayım. Siz oradan geri se- sekmesine tıkladınız ve buraya geldiniz dostlarım. Buraya geldikten sonra burada bizim artık burası aktif olacak arkadaşlar. Yani buraya ayarları yapabileceksiniz. Size burası arkadaşlar her zaman kapalıdır. Önerilen diye buradadır. Burada her bağlantı istediğinde ve burada hiçbir zamandır ve bu da açıktır arkadaşlar. Bunu ayarlamalarınızı bu şekilde değil, benim şimdi yaptığım gibi şekilde yapıyoruz. Burada arkadaşlar tamamı seçtiğinizde bazı Windows ve Android cihazları bu bilgisayarda yansıtma yapılabilir. Burada her yerde kullanılabilir diyeceksiniz. Yani her zaman kapalı veya güvenli ağlar üzerinde her yerde kullanılabilir değil, her yerde kullanılabilir diyeceksiniz. Burada her bağlantı istendiğinde diyeceksiniz arkadaşlar. Eşleştirme için pin isteği isterseniz ilk kez, ilk her zaman diye seçebilirsiniz. Ben pin istemiyorum arkadaşlar. Yani bağlanabilsin direkt arkadaşlar. Onlarla şu anda uğraşmayacağım. Bu bilgisayar yalnızca bir, bir güç kaynağına takılı olduğunu projeksiyon için bulunabilir diyor arkadaşlar. Ben bunu kapalı yapıyorum. Yani illa şarja bağlı olarak takılması, güç kaynağı yani şarja takılı, takılınca ekran paylaşılmasını istemiyorum arkadaşlar. Yani şarj, şarjsız da ekran paylaşabileyim istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar bunu da kapalı sekmesine getiriyorum. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar başka bir işlemimiz kalmadı. Şimdi yukarıda diyor ki arkadaşlar bu bilgisayarı yansıtmak için bağlan uygulamasını başlatın diyor arkadaşlar. Arkadaşlar Huawei veya Xiaomi kullanıyorsanız ayarlara girip arkadaşlar telefonunuzun ayarlarına girip e, arama seçeneğine yansıtma diyeceksiniz ve buradan açacaksınız arkadaşlar. Eğer benim gibi Samsung kullanıyorsanız arkadaşlar telefonunuzu açacaksınız. Telefonunuzu yukarı kaydıracaksınız arkadaşlar. Buraya ekran olarak paylaşamıyorum maalesef arkadaşlar. Sağ kaydırdığınızda Smart View diye bir şey çıkacak arkadaşlar. Ona bir kere basacaksınız. Fakat ona basmadan önce arkadaşlar burada bu bilgisayarı yansıtmak için bağlantı uygulamasını başlatın diye bir seçenek görüyor. Biz bunun bağlantı uygulamasını başlatın seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra karşımıza bizim böyle bir yer geliyor görmüş olduğunuz gibi dostlarım. Bakın desktop bilmem ne kablosuz olarak bağlanmanız için hazır diyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Biz buradan telefonumuza geliyoruz. Benim telefonum Samsung olduğu için Smart View'i açıyorum arkadaşlar. Bir kere üstüne basıyorum Smart View'i ve desktop yazıyor arkadaşlar. Bakın burada. Telefonunuzda desktop diye yazacak. Bilgisayarınızın ismi yazacak arkadaşlar. Üstüne bir kere basıyorsunuz ve aşağıda biz size bir izin istiyor. Şimdi başla diyorsunuz dostlarım. Ben burayı maalesef size gösteremiyorum arkadaşlar. Fakat siz anlamışsınız zaten benim konuşmamdan. Şu anda bilgisayarımızda hiçbir işimiz yok. Telefonla yapıyoruz tamamen bu işlemleri. Bağlanmasını bekliyoruz arkadaşlar şu an sadece. Birazcık bekleyeceğiz. Evet. Şu anda bağlandı gibi galiba. Biraz daha bekleyelim. Şöyle tekrar hemen bir deneyeyim. Şimdi başlayayım arkadaşlar. Evet bakın şu anda bağlanıyor ekranda. Bizim kendi ekra- bilgisayar ekranımıza dönüyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi telefonumuzun ekranı bilgisayarımıza yansıdı. Umarım videoda şu anda ekran kaydı gözüküyordur arkadaşlar. Bakın telefonumda ne yapıyorsam yapayım arkadaşlar. Bakın her şey gözüküyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yansıyor. Çok çok az bir gecikme olabilir arkadaşlar. Fakat o da olabilir zaten. Hani çok dert etmenize gerek yok. Önemli olan bizim ekranımızı paylaşması. Buradan tam ekranı alabilirim arkadaşlar istersem onu.
Şu Smart View'i. Fakat ben ekran paylaştığım için şu anda olmuyor. Hemen size şu ayarı da göstereyim arkadaşlar. Smart View nasıl açılır diye. Bakın telefonu yukarı kaydırıyorum. Bir daha kaydırıyorum. Sağa çeviriyorum ve desktop, bakın burada Smart View yazıyor bakın. Desktop e, bilmem bilgisayarımın ismi. Bunu kapatırsam Smart View yazacak arkadaşlar. Smart View'e tıklayacaksınız. Oradan benim bilgisayarımın ismine tıklayacaksınız. Kendi bilgisayarınızın ismine. Samsung veya Xiaomi kullananlar buradan ayarlara gelecek arkadaşlar. Ayarlardan buraya arama kısmına hemen şöyle gelelim. Yansıtma yazacak ve buradan yansıtma özelliğini açacak arkadaşlar. Videomuz bu kadar basit ve kolaydı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Video umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa bana belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.